Açık öğretim liseleri birinci dönem sınavınızın kredileri yavaş yavaş sisteme yüklenmeye başladı. Öğrenci sayfanıza geldiğinizde dönem dersleri vesaire şu an için görünmüyor. Buralar kapanmış. Bugün bu kısımlar açıktı, görünüyordu. Kredi bilgiler zaten haftanın başından beri kapalı. Dönem dersleri vesaire görünüyordu. Ders bilgileri alınan, ders bilgileri genel kısımları görünüyordu. Bugün itibariyle bu kısımlarda kapatıldı. Büyük ihtimalle yarın veya cuma günü, en geç cuma günü kredileriniz tamamen açıklanmış olur. Sınav sonuçlarınız yüklenmiş olur. Şu an için öğrenci sayfanızdan bu kısımları göremiyorsunuz. Derslerle ilgili kısımlar, kredilerle ilgili kısımlar kapalı. Derslerle ilgili veya kredilerle ilgili şu an öğrenci sayfanızda bir şey görünmüyor arkadaşlar. Ancak mobil uygulamadan bakabilirsiniz. Hemen onu da gösterelim. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Açık Lise'nin resmi mobil uygulaması bu. Uygulama mağazasından indirebilirsiniz. Logosu şu şekilde. Farklı uygulamalar indirmeyin arkadaşlar. Diğer uygulamalar resmi uygulamalar değil. Farklı uygulamalar indirip bilgilerinizi de oralara girmeyin. O yüzden sadece resmi uygulamaları kullanın. Açık Öğretim Lisesi'nin resmi uygulaması şu arkadaşlar. Bunu uygulama mağazalarından indirebilirsiniz. İndirdikten sonra öğrenci bilgilerinizi girerek uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Şurada kredi kısımları, kredi bilgileri kısmı açık. Şu an için açık, ilerleyen saatlerde veya yarın bu kısımlar da kapanabilir. Şu an için kredi bilgileri kısmından bakabiliyorsunuz. Kredi bilgilerine tıkladığınızda şu şekilde kaç tane zorunlu dersiniz var, krediniz ne kadar buradan görebiliyorsunuz. Bu şekilde bakabilirsiniz. Uygulamanızın ekranları bu şekilde arkadaşlar. Kredi bilgilerine tıkladığınızda ne kadar zorunlu dersiniz kaldığını buradan görürsünüz. Ne kadar kredi aldığınızı da buradan görürsünüz. Şu an için sadece bunları görebiliyorsunuz. Hangi dersi geçtiniz, hangi dersten ne kadar puan aldınız, bunlar şu an için görünmüyor. Yarın öbür gün gibi diğer kısımlarda açılmış olur. Derslerle ilgili kısımlarda açılmış olur. Öğrenci sayfanızdan da zaten açılmış olur. Öğrenci sayfanızdan da görürsünüz. Şu an için kredinizi merak ediyorsanız mobil uygulamadan görebilirsiniz. Kredi bilgiler kısmına tıkladığınızda şurası kredilerinizi gösterir. Ortak seçmeli kredi ne yazıyorsa arkadaşlar burada toplam kredinizi görürsünüz. Daha önceki krediniz neyse zaten onu muhtemelen biliyorsunuzdur. Mesela birinci dönem sınavına girmeden önce krediniz diyelim 110'du. Bu sınavdan kaç kredi aldıysanız şu an üzerine eklenmiş olarak görürsünüz. Mesela diyelim 20 kredi aldınız bu sınavdan. 110 krediniz daha önceden varsa şu an 130 olarak burası görünür. Zorunlu derslerinizden de bu sınavda başardığınız zorunlu dersler düşülmüş olarak görünür. Şu an için sadece bunları görebiliyorsunuz. Diğer kısımlar şu an için görünmüyor arkadaşlar. Sizler de bu şekilde mobil uygulamadan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar krediniz kalmış, ne kadar zorunlu dersiniz kalmış. Bunlara bakabilirsiniz. Öğrenci sayfalarınızda da yarın gibi, yarın büyük ihtimalle açılmış olur. Kredileriniz vesaire yüklenmiş olur. Dönem dersleri kısmı vesaire açılmış olur. Hangi dersi geçtiniz, hangisinden kaldınız, yarın öbür gün gibi bunları da net olarak öğrenmiş olursunuz arkadaşlar.
Kredileriniz yavaş yavaş yükleniyor arkadaşlar. Yarın öbür gün gibi sınav sonuçlarınız tamamen açıklanmış olur. Umarım sonuçlarınız güzel gelir. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.